Merhaba arkadaşlar, Adobe Proto başlangıç eğitimine hoş geldiniz. Ben Videmy eğitmenlerinden Kadir Bayar. Web üzerinde arayüz tasarımlarını yaparken ilk olarak Photoshop'u açıp başlamıyoruz tabii ki de. Müşteriden aldığımız brief ile önce eskizlerle başlamalıyız. Eskiz hazırlarken de en çok yaşadığımız sorunlardan birisi de navigasyonu ve veya interaktiviteyi tam olarak test edemeyişimizdir. Yaşadığımız teknolojik çağda tabletler ile birlikte eskizlerini hazırlarken interaktif etkileşimde deneyimleyebileceğimiz birçok uygulama bulunuyor. Bu uygulamalardan biri de Adobe Proto'dur. Adobe Proto başlangıç eğitimiyle benzer birçok programın hem temel çalışma mantığını hem de dijital, interaktif wireframe'lerinizi nasıl hazırlayacağınızı öğrenmiş olacaksınız. Videmy ile iyi öğrenmeler.